Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkı tanıyacağız. Şimdi ilk kapaktan gördüğünüz gibi burada bir tane alanımız var. Onu ikinci yer olarak yapacağız. Burası birinci yer. Burası bebek ya, burayı denemeyeceğiz. Gelin bakalım. Burası o kadar hızlı ki ben buradan size göstermek için şunu da göstereceğim. Bakın şimdi bayağı hızlı gidiyor. Of, Allah. Bir kere ben bununla kuma düşmüştüm. Yaralanmıştım. O kadar hızlı ki. Arkadaşlar ben merdiven yerine buradan çıkmayı tercih ediyorum. Daha hızlı oluyor. Şimdi gelin arkadaşlar. Buradan. Kaydırağımız burada saklambaç olursa arkadaşlar şuraya girebilirsiniz. Hadi ben altından ucundan çekelim. Evet arkadaşlar. Bayağı bayağı zor gidiliyor burada. İçini bir görseniz. Bu arada size sen de merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Arkadaşlar bakın size oradan geçim kısmını göstereyim. Kamerayı ben alayım siz. Arkadaşlar bakın şimdi. Şimdi gösteriyorum. Bakın. Buradan geçiyorum. Bakın şimdi. Ay, geçmek o kadar zor ki. Arkadaşlar o kadar uzun olduğu için bu kadar uzun da şimdi size burayı manzarayı göstererek kayacağım. Bu arada şöyle çok güzel gözüküyor. Hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi kameramızı dış sese veriyoruz. Şimdi gel. İkinci maddemize geçelim. Burası ikinci arkadaşlar. Burada da dağ gibi bir şey var arkadaşlar. Ben buraya buradan değil. Şuradan şöyle çıkmayı severim. Arkadaşlar kapağında da gördüğünüz gibi böyle. Yanında da park tanıtımı yazacak. Bu videoyu böyle sona kadar izlediyseniz görünecektir. Şimdi buradan nasıl ineceğiz? Şu şekilde. Tutunuyoruz ve hop iniyoruz. Burası çöp olarak kullanılmış. Gelin üçüncü alanımız. Bayağı. Ya siz böyle gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar buna. Bakın şimdi. Aa, anam uçak gibi oluyor insan. Yani ya siz deneseniz uçacaksınız yani. Bak şimdi şöyle yapayım.
Bu alanı kim koyuyor? Burası da tatravalli. Burada da banklar var. Burada zeytin ağacı var. Bizim Ayvalık'taki az ötede evimiz var. Orada zeytin ağacı var. Hem de 2-3 tane. Bir tane de nar ağacı var arkadaşlar. Benim o en sonuncu eklediğim videodan bakabilirsiniz. Yani bahçe tanıtımı. Ayvalık'ın bahçe tanıtımını yaptım. Onu izlerseniz de çok sevinirim. Orada da görebilirsiniz. Evet. Şimdi komik bir şey yaptım. Ama terliklerimi çıkarmam lazım. Çok güzel oldu. Bir, iki, üç. Ana, ana, ana. Eyvah. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.